Yeni müfredata uygun olarak hazırladığımız ders videomuza hoş geldiniz. Bu derste 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin 5. ünitesi olan 2. Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve Dünya konusunu anlatıyoruz. II. Dünya Savaşı'nın nedenleri. Versay Antlaşması sonrası devletlerin aralarında çıkan anlaşmazlıklar. Milletler Cemiyeti'nin etkisiz kalması ve dünya barışını sağlayamaması. Almanya'da 1933'te Nazi Partisi'nin ve Adolf Hitler'in yönetime gelmesi. Birinci Dünya Savaşı'ndan istediklerini elde edemeden hayal kırıklığıyla ayrılan İtalya'da, 1922'de Mussolini'nin iktidara gelmesi ve Habeşistan'a saldırması. Japonya'nın Çin'e yani Mançurya'ya saldırması, 1931. Fransa, İngiltere, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya üzerindeki gelişmelerden rahatsızlık duymaları. Mihver devletler ve müttefik devletler. Japonya, Almanya ile 25 Kasım 1936'da Anti-Komintern Paktı'nı imzalayarak komünizme karşı ülkelerinde sert tedbirler almayı kararlaştırdılar. 6 Kasım 1937'de İtalya'da katıldı ve Berlin-Roma-Tokyo mihveri kurulmuş oldu. Mihver devletler, Almanya, İtalya ve Japonya. Bulgaristan, Romanya da bu gruba katılmıştır. Müttefik devletler, İngiltere, Fransa, Amerika ve Sovyetler Birliği. Müttefik gruba en son katılan Amerika'dır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması. 1 Eylül 1939'da Almanya'nın Polonya'yı işgali ile İkinci Dünya Savaşı fiilen başladı. İngiltere ve Fransa, Polonya'ya verdikleri garanti nedeniyle 3 Eylül 1939'da Almanya'ya savaş ilan ettiler. Avrupa'da Türkiye, İngiltere ve Sovyetler Birliği dışında Almanya ve İtalya'nın egemenliğine girmemiş ülke kalmadı. Uzak Doğu'da ise Japonya kendisine petrol ambargosu koyan Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı harekete geçti. Japonya 7 Aralık 1941'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik üstünlüğünü simgeleyen Hawaii takımadalarından Honolulu'daki deniz ve hava üssü Pearl Harbor'a baskın yaptı. Potsdam Konferansı'nda Sovyetler Birliği, Japonya'ya karşı savaşmayı kabul etti. İkinci Dünya Savaşı'nın seyri. Sovyetler Birliği gibi insan kaynakları ve coğrafyası çok geniş, iklimi sert olan bir devleti savaşa sürüklemek Almanya ve Japonya açısından savaşın seyrini değiştirdi. Potsdam Konferansı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'yı kayıtsız şartsız teslim olmaya zorlamak için yeni geliştirdiği atom bombalarını kullanma kararını aldı. 6 Ağustos'ta Hiroşima'ya, 9 Ağustos'ta Nagasaki'ye atom bombası atıldı, 1945. 14 Ağustos 1945'te Japonya'da kayıtsız şartsız teslim oldu. 1941'de Almanya'nın İngiltere'ye karşı düzenlediği hava saldırıları başarısız oldu.
Almanya, Sovyetler Birliği'ne saldırdı. 1943 yılında Alman kuvvetlerinin Stalingrad kuşatması kırıldı. Çok sayıda Alman askeri, Sovyet ordusuna esir düştü. Alman kuvvetleri geri çekilmeye başladı. Müttefik devletler, Kuzey Afrika'yı ele geçirdikten sonra İtalya'yı savaş dışı bırakmak amacıyla 10 Temmuz 1943'te Sicilya'ya çıkarma yaptılar. Başarısızlığa uğrayan Mussolini iktidardan düştü ve hapsedildi. Ulusal Faşist Parti kapatıldı ve İtalya savaştan çekildi. 6 Haziran 1944'te Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz kuvvetleri Manş Denizi'ni geçerek Fransa'nın Normandiya sahiline çıkarma yaptı. Fransa, Belçika ve Hollanda'yı Alman işgalinden kurtardılar. Müttefikler Almanya'nın başkenti Berlin'e kadar ilerlediler. Hitler, intihar ederek hayatına son verdi, 30 Nisan 1945. Almanya'nın kayıtsız şartsız teslim oluşunun belgesini imzaladı. Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı resmen sona erdi. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kuruluşu. Savaş sırasında Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, 14 Ağustos 1941'de Atlantik Bildirisi yayınladılar. Bu bildiride İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toprak kazanılmayacağı ve uluslara kendi geleceklerini tayin etme hakkı tanınacağı belirtildi. Bu bildiride yer alan hükümler daha sonra Birleşmiş Milletler Antlaşması'na temel olmuştur. Almanya'ya karşı savaşa katılan 26 devletin imzasıyla 1 Ocak 1942'de Birleşmiş Milletler Bildirisi yayınladı. Bu bildiride 26 devletin Atlantik Bildirisi'ndeki ilkeleri aynen kabul ettikleri belirtilmekteydi. Böylece savaştan sonra kurulacak olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın ilk adımı atıldı. 1945'te Yalta Konferansı'nda 5 büyüklere yani Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği, İngiltere, Fransa ve Çin'e Birleşmiş Milletler kararlarını veto etme hakkı tanındı. 1 Mart 1945'e kadar Mihver grubu devletlerinin de Birleşmiş Milletler'e üyeliği kabul edildi. Birleşmiş Milletleri San Francisco Konferansı ile resmen kuruldu, 25 Nisan 1945. Savaş döneminde Türkiye'nin dış politikası. Türkiye uyguladığı dış politika sayesinde İkinci Dünya Savaşı'na girmemeyi başardı. Türkiye tarafsız olduğunu duyurdu. İlk etapta 1941'de Ankara'da Almanya ile bir dostluk ve saldırmazlık antlaşması yapıldı. Kasım 1942'de savaşın seyri değişmeye başladı. Stalingrad'da Alman ilerleyişi durduruldu. Avrupa'da ve Balkanlarda Almanya tehdidi yerine komünizm ve Rusya yayılmacılığı endişesi arttı. Müttefik devletler ise 1943 Casablanca Konferansı'nda Türkiye'nin kendi taraflarında savaşa katılmasının sağlanmasına karar verdiler. İngiliz Başbakanı Churchill, 30 Ocak 1943'te Adana'ya geldi. İnönü'den savaşa girmelerini istedi, fakat Türkiye tarafsız kaldı. Aynı yıl Kahire'de de İnönü Churchill Roosevelt bir araya geldi fakat Türkiye yine tarafsızlığını bozmadı.
Şubat 1945'te toplanan Yalta Konferansı'nda savaştan sonra kurulacak olan dünya sisteminin nitelikleri belirlendi. Bu sistemi yürütecek uluslararası bir örgütün yani Birleşmiş Milletler'in kurulması kararı alındı. 1 Mart 1945'e kadar Almanya ve müttefiklerine savaş ilan edecek devletlerin de kurucu üyeliğe alınacağı açıklandı. Türkiye'de bu gelişmeler üzerine 23 Şubat 1945'te Almanya'ya savaş ilan etti. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'deki gelişmeler. Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'na fiilen katılmamış ancak savaşın getirdiği ağır ekonomik koşulları tüm zorluklarıyla yaşamıştı. Savaş başlayınca Türkiye'de kısmi seferberlik ilan etti. Türkiye ekonomisini savaşın olumsuz etkilerinden korumak için tedbirler aldı. Milli Korunma Kanunu, 18 Ocak 1940. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine ekonomiyi ve fiyatları denetim altına almak için Milli Korunma Kanunu çıkarıldı. Böylece savaş ekonomisi uygulaması başladı. Devletin ekonomiye müdahalesi arttı. Piyasada ürün ve mal yetersiz seviyeye düştü ve kara borsa oluştu. Kanundan istenilen sonuçlar elde edilemedi. Yüksek enflasyon başladı. Üretimin düşmesi, silah altına alınan askerlerin ve halkın zorunlu ihtiyaçlarının karşılanamaması hükümeti yeni tedbirler almaya sevk etti. 1942'de halk, günlük ekmek ihtiyaçlarını karnelerinde yazılı olan miktar kadar alabilecek şekilde sıkıntılı bir yaşama geçti. Varlık vergisi, 11 Kasım 1942. Savaş koşullarının getirdiği karaborsacılık ve fiyatların yükselmesi savaş zenginlerini ortaya çıkarmıştı. Varlık vergisi adı altında servet üzerinden ağır bir vergilendirme uygulamaya konuldu. Komisyonların belirlediği vergiyi ödemeyenler, çalıştırılmak üzere Erzurum Aşkale'ye gönderildi. 1944 yılı başlarında varlık vergisi uygulamasına son verildi. Toprak Mahsulleri Vergisi, 26 Nisan 1944. Tarımla uğraşan kesimi vergilendirmek, askerin ve halkın asgari ölçüde beslenmesini sağlamak için toprak mahsulleri vergisi çıkarıldı. Çiftçiler yetiştirdikleri ürünün %10'unu ya nakit olarak ya da mal olarak ödediler. 3 yıl boyunca uygulanan bu vergi, iktidardaki partiye karşı çiftçilerin cephe almalarına yol açtı. İç politika gelişmeleri. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de tek parti uygulaması devam etti. 1939 seçimlerinde Kazım Karabekir, Fethi Okyar, Hüseyin Cahit Yalçın gibi Atatürk döneminde siyaset dışı kalan kişilerin milletvekili olmaları sağlandı. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması bu tür demokratik açılımların kesintiye uğramasına neden oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi ile faşist ve ırkçı politikalar etkisini yitirdi. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyada demokratik ve komünist ideolojiler karşı karşıya geldi.
Sovyetler Birliği yayılmacı düşüncelerle Türkiye'den Kars ve Ardahan'ı almak ve Boğazlar'da askeri bir üs kurmak istedi. Sovyet tehdidi altında Türkiye batıya doğru yanaştı. Türkiye'de demokratikleşme yolunda adımlar atılmaya hız verildi. 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti'nin kurulmasıyla da Türkiye'de çok partili demokratik hayat başlamış oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası, 1943'ten itibaren savaşın seyri müttefiklerin lehine dönmeye başladı. Savaşı sona erdirmek için müttefik devletler kendi aralarında bir dizi konferans düzenlediler. Sovyetler Birliği'nden Stalin, İngiltere'den Churchill ve Amerika'dan Roosevelt 4 ila 11 Şubat 1945'te Kırım'da Yalta Konferansı'nda bir araya geldiler ve kendi aralarında egemenlik alanlarını belirlediler. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması kararı alındı. Nisan 1945'te de San Francisco Konferansı ile Birleşmiş Milletleri kurdular. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İngiltere, Fransa ve Sovyetler Birliği öncülüğünde Birleşmiş Milletler kuruldu. Bu beş ülke Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nde veto hakkına sahip olan ülkelerdir. Sovyetler Birliği lideri Stalin, Boğazların statüsünün Sovyet Rusya lehine değiştirilmesini istedi. İngiltere Başbakanı Churchill, Avrupa'da güçler dengesinde Sovyetler Birliği'nin ağırlık kazanmasını istemiyordu. Müttefik devletler, Potsdam'da bir konferans daha düzenlediler, 17 Temmuz 2 Ağustos 1945. Almanya'ya kabul ettirilecek şartları ve kendi nüfuz bölgelerini kararlaştırdılar. Sovyet Rusya, Boğazlar üzerindeki isteklerini bir kez daha gündeme getirdi. İngiltere ve Amerika Boğazlar üzerinde Rusya'nın etkin olmasını istemiyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle birlikte Almanya grubuna karşı kurulmuş olan Büyük İttifak sona erdi. Savaş öncesindeki rekabet ve mücadele daha keskin bir şekilde yeniden başladı. Avrupa üzerinde hakimiyet kuran Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri liderliğinde dünya devletleri ideolojik ayrılığa dayalı iki gruba ayrıldı. Artık dünyada demokratik devletlerden oluşan Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki Batı Bloku ile Sovyetler Birliği liderliğindeki komünist ideolojilerin oluşturduğu Doğu Bloku vardı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. Sıcak Savaş artık yerini Soğuk Savaş'a bıraktı. Soğuk Savaş NATO-Varşova Paktı arasında 1991'e kadar devam etti. Mısır, Hindistan, Pakistan, Tunus, Fas, Cezayir, Libya bağımsız oldu. Savaşın kazananları Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Sovyetler Birliği oldu. Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere Atlantik Bildirisi'ne uymadılar. Sovyetler Birliği Orta Avrupa ve Balkanlarda kendisine bağlı komünist yönetimler kurdu. Komünizm hızla yayılmaya başladı. Nazizm ve faşizm de sona erdi. Atom bombası ile dünya artık nükleer çağa adım attı. Savaştan sonra Sovyetler Birliği'nin komünizm sayesinde hızla yayılmasına karşı Amerika Birleşik Devletleri, 1947 yılında Truman Doktrini adıyla bir plan uygulamaya başladı.
Bu plana göre, Sovyet tehdidi altındaki ülkelere ekonomik ve askeri yardımda bulunulacaktı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marshall'ın yardım planı uygulamaya konuldu. 1948 ila 1952 yılları arasında Marshall Yardım Planı çerçevesinde Türkiye'ye de toplam 352 milyon dolar para yardımı yapıldı. İkinci Dünya Savaşı boyunca 50 milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Bombardımanlar sonucu şehirler yıkıldı, milyonlarca insan göç etmek zorunda kaldı. Mülteci sorunu ortaya çıktı. Tarım ve sanayi üretiminde büyük düşüşler yaşanırken yüksek enflasyon ortaya çıktı. Zor hayat şartları yüzünden bazı ülkelerde ekmek karneye bağlandı. Uluslararası savaş hukuku askıya alındı. Yahudiler başta olmak üzere, Romanlar, toplama kamplarına gönderilip insanlık dışı koşullarda yaşamaya ya da yargısız infazlara maruz kaldılar. Çalışma ve toplama kamplarında yüz binlerce insan yaşamını yitirdi. İnsanlığa karşı işlenen suçlara bakmak üzere Nürnberg Mahkemesi kuruldu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, 9 Aralık 1948'de soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşmeyi kabul etti. Birleşmiş Milletler, 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini kabul etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu, Roma İmparatorluğu zamanında Filistin'den sürülen Yahudiler, yüzlerce yıl Kudüs topraklarına dönmeye çalıştı. Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid İmparatorluğun dağılma sürecinde dahi büyük ekonomik yardım tekliflerine rağmen Yahudilerin Kudüs'e yerleşmelerine izin vermedi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Kudüs, Osmanlı Devleti'nin elinden çıktı. Kudüs İngiltere'nin mandası altına girdi. Filistin'de yaşayan Araplarla çeşitli yollarla gelip Filistin topraklarına yerleşen Yahudiler arasında çatışmalar başladı. İngiltere zaman zaman Yahudi göçlerini sınırladıysa da alınan önlemler yeterli olmadı. Haganah adlı bir gizli örgüt ile İrgan adlı terör örgütleri Filistin'e kaçak göçleri organize etti. Arap-Yahudi çatışması devam etti. İngiltere, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 2 Nisan 1948'de Araplar ve Yahudiler arasındaki anlaşmazlığı Birleşmiş Milletler'e götürdü. Birleşmiş Milletler Filistin Komisyonu oluşturuldu ve komisyon oy birliği ile Filistin'in bağımsızlığını teklif etti. 27 Kasım 1947'de yapılan görüşmede çoğunluğun kararı benimsendi. Filistin'in Araplar ve Yahudiler arasında taksimine karar verildi. Büyük devletlerden Amerika, Sovyet Rusya ve Fransa Taksim lehinde oy verirken İngiltere çekimser kaldı. Türkiye ise Arap ülkeleriyle beraber Filistin topraklarının taksiminin aleyhinde oy verdi. Filistin'in taksim edilmesi kararı bütün Arap dünyasında tepki ile karşılandı. Arap ülkeleri 17 Aralık 1947'de Kahire'de yaptıkları toplantıda Filistin topraklarının taksim edilmesini ve İsrail Devleti'nin kurulmasını önlemek için savaşa girme kararı aldılar.
İngiltere Birleşmiş Milletler kararından sonra 15 Mayıs 1948'e kadar Filistin'deki bütün kuvvetlerini çekme kararı aldı. Tel Aviv'de bulunan Yahudi Milli Konseyi Başkanı David Ben-Gurion İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etti, 14 Mayıs 1948. Amerika, yeni İsrail Devleti'ni daha ilk günden tanıdı. Sovyet Rusya'da 3 gün sonra, Arap-İsrail Savaşı'nın başlamasından sonra İsrail'i tanıdı. Türkiye 1949 yılında İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke oldu. İsrail Devleti kurulur kurulmaz Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan ve Irak devletleri 15 Mayıs'ta İsrail'e savaş açtılar. Birinci Arap-İsrail Savaşı 1948'de başladı. Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğu ile bir ateşkes imzalandı. İsrail, Filistin topraklarının neredeyse 3/4'ünü ele geçirdi. Ayrıca Kudüs'ün yarısı da İsrail'in eline geçti. 1967 Savaşı'nda İsrail, Kudüs'ün diğer yarısını da eline geçirdi. Savaş, Filistin'de yaşayan 1 milyon kadar Filistinliyi yerinden etti. Mülteciler meselesi ortaya çıktı. Mısır'da Kral Faruk rejimi yerini Yarbay Cemal Abdülnasır yönetimine bıraktı. İsrail'e karşı alınan yenilgi Arap dünyasında milliyetçilik duygusunu harekete geçirdi. Arap-İsrail Savaşı'ndaki yenilgi Araplar arasında İsrail'e duyulan öfkeyi ve düşmanlığı artırdı. Konu anlatım videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Herkese iyi çalışmalar.